Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkes iyidir. Sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Başak Burçlarına özel kapattım. Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımızın ex partnerleri niyetiyle kapattım. Eski partnerinizin 1-15 Mart arasındaki duygu durumuyla alakalı sizlere öngörüde bulunabilmeyi diliyorum ve her videomda dilediğim gibi bunda da dilerim ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız efendim. Ayrıca hemen enerjisine %100 güvendiğimi her fırsatta söylediğim melek kartlarımı elime aldım ve sizler için, sizlere bu süreçte yol göstermesi için şöyle bir tane kart çektim. Fincanımın arkasına bırakıyorum. Fal yorumumdan sonra çıkan bu kartı da sizler için okuyup değerlendireceğiz sevgili Başak. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, ex partnerleriniz niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek ben fincanı açtım. Şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Hatta şöyle flash açayım sizler için, belki daha iyi görürsünüz. Evet. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım sizler böyle fincanı incelerken. Herkes gördüyse ben yorumuma geçmek isterim efendim. Şimdi sevgili Başaklar, bu süreçte bu ex partneriniz, eski sevgiliniz, ex demeyi de çok sevmiyorum, eski sevgiliniz ya da eski eşiniz ya da flörtünüz, yani hayatınızda hangi durumdaysa bu insan bu süreçte böyle bir dalgalanıp durulacak. Zaman zaman size karşı da bir coşma yaşayabilir ama zaman zaman da kendini bir durdurabilir. Şimdi arkadaşlar bu ayrılık evet yaşanmış, bu artık hani birbirinizin hayatında eski partner durumuna düşmüşsünüz ama şunu söylemek istiyorum ki karşılıklı olarak üstelik akıllar hala birbirinizde. Yani evet, sizin nasıl aklınız onda nasıl düşünüyorsanız, ne kadar düşünüyorsanız, ne sıklıkta aklınıza getiriyorsanız aynı frekans karşınızdaki insanda da var, onu söylemek istiyorum. Yani ne eksik ne fazla. Sizin onu düşündüğünüz kadar, sizin onu aklınıza getirdiğiniz kadar, sizin onu özlediğiniz kadar eski partner de sizi düşünüyor, özlüyor, aklına getiriyor. Ama sizin ilişkide yani bir engel mi vardı, bitmesini gerektiren bir durumlar mı vardı? Çünkü çok böyle iki taraf için de çok isteyerek bitirilmiş bir ilişkiye benzemiyor. Evet bitirilmiş, belki Hatta partner bile bunu istemiş olabilir. Siz de istemiş olabilirsiniz tabii ki. Ama hani duygu bittiği için ya da çok şiddetli bir anlaşmazlık olduğu için değil de daha çok böyle saçma sapan sebeplerden bitmiş gibi görünüyor. Bazı birikimler <clears throat> sizi bu noktaya getirmiş gibi görünüyor. Aynı zamanda da özellikle partnerin kafasında bu ilişki adına hani bir olmaz varmış zaten. Hani olmamalı, olmamalıydı, olmazdı gibi bir düşünce de varmış. Hala bu fikirde olduğunu söyleyebilirim. İşte o yüzden aklı sizde olmasına rağmen, sizi özlüyor olmasına rağmen kendini de frenliyor. Ama zaman zaman da zorlandığı durumlar elbette ki oluyor. İşte bu zamanlarda da böyle bir dalgalanıp durulması söz konusu. Ara ara bir duygularında coşma yaşarken ara ara kendini dizginliyor ve bu ilişkinin bitmesi gerektiğini düşünüyor. Ama dediğim gibi duygu anlamında asla değil. Bu tamamen başka şeyler. Şimdi herkes kendi yaşadığı hayatı bilir. Herkes kendi yaşadığı ilişkiyi bilir. Ben genel bir fal olduğu için tabii ki genelliyorum ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın bu söylediklerimi. Partnerin kafasında bir imkansız, bir olmaz, olmamalı gibi bir düşünce olduğunu söyleyebilirim sevgili Başaklar. Bunun yanı sıra eski sevgili, eski eş, eski flört, her neyse hayatınızdaki pozisyonu, hayalleri de olan biri ve bu hayallerini gerçekleştirmek adına belki okuyorsa okul hayatıyla alakalı, çalışıyorsa iş hayatıyla alakalı, belki ailesiyle, sosyal çevresiyle alakalı bu planlarını da hayata geçirmek adına bazı adımlar da atacak bu süreçte. Güzel gelişmeler de aynı zamanda yaşayacak hayatında. Hani hayatına başkasını mı alır gibi bir şey düşünülmesin. Elbette bazıları için böyle durumlarda söz konusu olabilir. Ama genel anlamda öyle bir enerji almıyorum. Ben genel anlamda hani çalışıyorsa işiyle, okuyorsa okuluyla, ailesiyle ve sosyal çevresiyle alakalı güzel planları olduğunu ve bu planları da hayata, hayalleri olduğunu ve bu hayalleri de hayata geçirmek için de güzel adımlar atacağını görüyorum ve böyle hissediyorum bu faldan. Önü de bu anlamda açık olacak gibi duruyor sevgili Başaklar diyerek hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Tabak akarken tabii ki bunun genel bir fal olduğunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar her videoda hatırlatıyorum. Artık eski aboneler biliyorum çok sıkıldılar ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için tekrar etmek zorundayım.
Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesin arkadaşlar. Hatta bilenler ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Çünkü böyle genel fallarda dinlediğiniz fal ne falı olursa olsun adı üzerinde genel olduğu için yükselen burcunuzu özellikle dinlemeniz, bunların da öngörülerini takip etmeniz ve bunların hepsinin karmasını oluşturarak kendinize bir öngörü hazırlamanız çok daha mantıklı oluyor efendim. Şimdi tabak aktı, ben bu hatırlatmayı yaparken bütün şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse ben şöyle devam edeceğim. Bunun bir karnı şiş, bunun söyleyemedikleri var sevgili Başaklar. Bakın size karşı sanki yarım kalan, söyleyemediği ya da doğru ifade edemediği ya da işte sakladığı, bilmenizi istemediği, bakın her neyse bir şeyler var bu insanın içinde ve hani bazen deriz ya böyle karnı, hani söyleyemediklerinden karnı şişmiş ve patlayacak diye, gerçekten bu duruma gelmiş görünüyor. Yani size inanın yansıttığı şey neyi bilemiyorum ama yaşadığı şey sizinle alakalı, bu biten ilişkiyle alakalı iyi değil. Yani kendini kötü hissediyor. Yansıttığı farklı olabilir, mümkündür ama aslında yaşadığı gerçekten sıkıntı. Çok şişmiş, içi çok şişmiş. Yani söyleyemedikleriyle dolu. Bunun yanı sıra çok da uğraştığı insanlar var sevgili Başaklar. Yani kendi hayatı da normal değil gibi. Çok fazla insanla muhatap, çok fazla sorumluluğu var gibi, çok fazla uğraşanı, çok fazla hayatına karışanı var gibi. Bir kere çok konuşuluyor, çok dedikodusu yapılıyor bu eski sevgilinin. Yani çevresinde ya böyle çok dikkat çeken birisi ya çok eleştirilen birisi, bilemiyorum ama insanlardan yana sıkıntıları var. Yani insanlar bunu bir rahat bırakmıyor gibi, kendine bırakmıyor gibi. Böyle problemleri de var. Allah yardımcısı olsun diyorum. Çok insan kalabalığı var etrafında ama boş insan kalabalığı bunlar. Yani dost gibi görünen ama aslında dost olmayan ya da dost bile olduğunu zannetse farkında olmadan ona zarar veren, psikolojik olarak zarar veren insanlar topluluğu var etrafında. Bu durum onu çok sıkıyor, kasıyor. Hane içerisinde bazı huzursuzlukları var. Belki de bu dışarıdan onun hayatına karışmaya çalışan, müdahale etmeye çalışan insanlar sebebiyle de hane içinde biraz mutsuz, biraz problemli. Her kimle yaşıyorsa yaşadığı insanlarla böyle bazı takışmaları olabilir. Yani aslında çok hayalleri, hayalperest olan, hayalleri olan ama saçma sapan hayallerden bahsetmiyorum. İstekleri olan, yapmak istediği şeyler olan ve bunun için çabalayan biri. Ama önünde çok duran, onun modunu çok düşüren insanlar da çok fazla. Dilerim ki bu insanlardan bir an önce kurtulabilir diyerek Fal yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten bilenler biliyor ki böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için, sizlere işaret olsun diye bir tane melek kartı çekmiştik. Bu kartların enerjisine gerçekten güveniyorum. Bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve %100 başarılı oluyoruz. Şöyle bir flaşı kapatacağım ve size gelen mesajı açıp okuyacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmaya davet ediyorum efendim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum ve güzellik kartı geldi siz sevgili Başaklara. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle diyor siz sevgili Başaklara. Şimdi çok açık bir mesaj arkadaşlar. Çok üzerine yorum katmaya gerek olmayan bir mesaj. Sizin de bu güzellik için hayatınızda güzel şeyler olması için biraz çabalamanız gerektiğini, sizin de etrafınızı biraz güzelleştirmeniz gerektiğini ve ondan sonrasında da o güzelliğin hayatınıza nasıl aktığını izlemeniz gerektiğini öngörüyor. Bence herkes kendi hayatına göre, kendi yaşam şekline göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum ve burada olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum efendim. Bir sürçülisan ettiysem affola diyorum ve bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.